Legends'a hoş geldiniz.
Peri masalı bitti.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Gece yarısı oldu.
Minnettarım dostum.
Sihrimden kimse kurtulamaz. Peri masalı bitti. Gece yarısı oldu. Peri masalı bitti.
İlk kan.
Seni neye dönüştüreyim istersin? Peri masalı bitti. Alevler gece yarısı oldu. Ah! Ha! Beyaz atlı prensi bir fare yapınca yüzündeki o ifadeyi görmeliydin. Peri masalı bitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Gece yarısı oldu. İyiliğin olduğu yerde peri masalı bitti. Kül laneti. Peri masalı bitti.
Düşman katledildi.
Peri masalı bitti.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gece yarısı oldu.
Düşman katledildi. Katledildin.
Ah!
Düşman ikide iki attı.
Acı bir ders oldu bu. Peri masalı bitti.
Kaplumbağaya saldır.
Gece yarısı oldu.
Düşman katledildi. Savaş büyüsü beklemedi.
Kül peri masalı bitti.
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar.
Alevlerde boğul.
İkide iki.
Gece yarısı oldu.
Düşman katledildi. Üçte üç.
Kül peri masalı bitti. Alevlerde boğul.
Peri masalı bitti.
Geri çekil.
Gece yarısı oldu. Kül laneti.
Bir düşmanı katlettin.
Görünüşe göre hikayem burada bitiyor.
Düşman katledildi. Katledildin. Harika oyun.
Hepinizden iğreniyorum.
Geri çekil. Geri çekil.
Acı bir ders oldu bu. Gece yarısı oldu.
Koridorları temizle.
Beyaz atlı prensi bir fare yapınca yüzündeki o peri masalı bitti.
Seri katil. Bir düşmanı katlettin.
Seni kurtaracak bir iyilik perisi kalmadı.
Saldır! Düşman katledildi.
Gece yarısı oldu.
İki de iki.
Ha! Peri masalı bitti.
Bir düşmanı katlettin.
Kirli kalbini gece yarısı oldu.
Harika oyun. Ulti hazır değil. Seri katil.
Yanın sizi aşağılık ruhlar. Peri masalı bitti.
Kana susamış.
Gece yarısı oldu.
Ulti hazır değil.
Kül peri masalı bitti.
Kana susamış.
Gece yarısı oldu.
Kana susamış.
Peri masalı bitti.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Savaş büyüsü beklemedi.
Alevlerde boğul.
Durdurulamıyor. Durdurulamıyor.
Gece yarısı oldu.
Ulti hazır değil.
Yalanlarını görebiliyorum. Alevlerde boğul.
Ezip geçti. Takımın kaplumbağayı katletti.
Alevler gece yarısı oldu.
Durdurulamıyor.
Peri masalı bitti.
Ulti hazır değil.
Alevlerde boğul.
Rakipsiz. Saldır.
Peri masalı bitti.
Ezip geçti.
Seni kurtaracak bir iyilik perisi kalmadı artık.
Takımın bir kule yıktı.
Yanın sizi aşağılık ruhlar.
İki de iki.
Gece yarısı oldu.
Ezip geçti. Efsanevi.
İyiliğin olduğu yerde aptallık da vardır. Peri masalı bitti.
Takımın bir kule yıktı.
Alevlerde boğul.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Peri masalı bitti.
Takımın bir kule yıktı.
Gece yarısı oldu.
Efsanevi.
Peri masalı bitti. Gece yarısı oldu. Kül laneti. Peri masalı bitti. Bunca zaman hep ben mağdur oldum. Artık bir canavar olacağım.
Savaş büyüsü beklemedi. Efsanevi.
Peri masalı bitti. Gece yarısı oldu. Kül laneti.
İki de iki.
Peri masalı bitti.
Kaplumbağaya saldır.
Alevler gece yarısı oldu. Peri masalı bitti.
Efsanevi. Lord'a saldır.
Gece yarısı oldu. Kül laneti. Peri masalı bitti.
Efsanevi.
Gece yarısı oldu. Kül laneti.
Ulti hazır değil.
Gece yarısı oldu.
Ulti kullanıma hazır.
Kül laneti.
Takımın bir kule yıktı.
Peri masalı bitti.
Takımın lordu katletti.
Gece yarısı oldu. Kül laneti. Peri masalı bitti.
Efsanevi.
Kirli kalbini bir hatıra olarak saklayacağım. Kül laneti.
Takımın bir kule yıktı.
Peri masalı bitti.
Efsanevi.
Düşman katledildi.
Gece yarısı oldu.
Zafer!